Gelin okşaması aslında kısmen baktığımızda gelini ağlatmaktır belki de, bilemiyorum ama türkülerle. Onu ablamıza soralım bakalım, bu yörede aynı şey mi geçerli?
Evet, bizim hani kına akşamları böyle geline bir dokunuk yastık olur, annenin bir yastığı. Onun üstüne oturur, iki yanına iki tane kız oturur, üstünü örterler. Hani yanına da bir tefçi oturur, böyle kızı ağlatalım derler. Hani bu gelin okşamak türkümüz vardır. Hani e, gelin o kız okşamak derik. Böyle bunu annesine ağladırık, kızı ağladırık. Hani bunu söyle, çalır söyleriz. Şimdi söyleyelim.
Kuz torbası tuzsuz kaldı, koca evler ıssız kaldı. Ne, ne, ne aman aman. Girdim
Çattılar çatı taşını ne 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 aman aman.
çatı taşını ne, aman aman.
Gordular düğün aşını, gordular düğün aşını ne ne
Düğün aşını, düğün aşını ne, ne, ne aman aman.
Kız babasız
Kızsız gelin olmaz, gelin olsan ata binmez ne, ne, ne aman aman.
biner atın iyisine ne ne
Kızın iyisine ne, ne, ne aman aman.
gider yolun
Kıyısına ne, ne, ne aman aman. İnden gelin dayısına ne, ne, ne aman aman. Kız dayısız gelin olmaz, gelin olsan ata binmez ne, ne, ne aman aman.
Çattılar çatı taşını
Ne, ne, ne aman aman.
Vurdular
Düğün aşını ne, ne, ne aman aman. İnden gelin babasına, kız babasız gelin olmaz. Gelin olsan ata binmez ne, ne, ne aman aman.